Herkese merhaba. LinkedIn. Hepimiz duymuşuzdur, hatta çoğumuzun bir profili de var, değil mi? Ama acaba potansiyelini ne kadar kullanıyoruz? Gerçekten sadece bir dijital C V deposu mu bu platform, yoksa sandığımızdan çok daha fazlası mı? Gelin bu konuyu hep beraber bir mercek altına alalım. Şimdi ilk olarak şu en yaygın düşünceyle başlayalım. Hani şu LinkedIn sadece işbulma sitesidir meselesi var ya, işte onu bir konuşalım.
Evet, ana soru bu aslında. Çoğumuz nasıl başlıyoruz? Bir iş ilanı görüyoruz, hemen kaydoluyoruz, profili şöyle bir alelacele dolduruyoruz, sonra da bir daha pek bakmıyoruz, doğru mu? Peki bu kullanım şekli gerçeğin ne kadarını yansıtıyor?
Aslında dürüst olmak gerekirse bu düşünce tamamen yanlış da değil. Çünkü platformun en çok göze çarpan özelliği bu. Ama işte bu tam olarak buzdağının görünen kısmı. Asıl potansiyel o yüzeyin çok ama çok altında yatıyor. Peki o zaman LinkedIn'in asıl kimliğine? Gelin iş dünyasının sosyal medyası olma özelliğine biraz daha yakından bakalım. İşte kilit tanım tam olarak bu. Düşünün, kuralları, amacı, her şeyiyle tamamen iş dünyasına özel bir sosyal medya platformu. Yani burada paylaşılan her şey sizin profesyonel kimliğiniz etrafında dönüyor.
Bu karşılaştırma aslında her şeyi özetliyor. Mesela Instagram'da ne paylaşıyoruz? Tatil fotoğraflarımızı, TikTok'ta eğlenceli videoları. Ama LinkedIn'de olay tamamen farklı. Orada kariyerinizdeki bir dönüm noktasını, önemli bir başarıyı ya da sektörünüzle ilgili ufuk açıcı bir bilgiyi paylaşırsınız. Yani amaç tamamen profesyonel bir değer yaratmak.
Aslında platformu anlamanın en basit yolu onu bir tür dijital C V olarak düşünmek. Ama durun, bu benzetmenin çok önemli bir farkı var. İşte o kilit fark tam olarak bu. Normal bir C V'yi kim görür? Başvurduğunuz şirketteki belki bir iki kişi, o kadar. Ama LinkedIn profilinizi sektördeki herkes görebilir. Yani meslektaşlarınız, yöneticileriniz, hatta rakip şirketlerin liderleri bile. Bu da size hayal bile edemeyeceğimiz bir görünürlük ve etki alanı sağlıyor. Peki tamam, anladık ama bu platformda tam olarak ne yapılıyor? Yani sadece profil oluşturup beklemek yeterli mi? E tabii ki hayır.
Aslında platformda etkili olmanın dört temel adımı var diyebiliriz. Birincisi, profesyonel hikayenizi anlatan gerçekten detaylı, dolu dolu bir profil oluşturmak. İkincisi, sektörünüzdeki doğru insanlarla bağlantı kurup o ağı yani network'ünüzü örmek. Üç, piyasayı anlamak için trendleri ve ilanları takip etmek. Ve son olarak kendi bilgilerinizi, deneyimlerinizi paylaşarak kendinizi konumlandırmak.
Şunu unutmayın, profiliniz maddelerden oluşan kuru bir liste değil. O sizin profesyonel hikayeniz. Bugüne kadar ne yaptınız, neleri başardınız ve en önemlisi nereye gitmek istiyorsunuz? İşte tüm bunları anlatan, canlı, nefes alan bir belge.
İşte bu, platformun pek de bilinmeyen adeta gizli güçlerinden biri. O iş ilanları sekmesi var ya, oraya sadece iş başvurusu yapmak için bakılmaz. Aslında orası sektörünüzün nereye gittiğini gösteren bir pusula gibidir.
Bir de ilanlara bu gözle bakmaya deneyin. O zaman neyi görürsünüz biliyor musunuz? Şirketler şu an ne tür yetenekler arıyor, hangi firmalar büyüyor, hangi sektörler yükselişte. İşte bütün bunları net bir şekilde anlarsınız. Bu da kariyerinizi planlamak için gerçekten paha biçilmez bir bilgi. Peki iyi güzel de tüm bunları neden yapıyoruz? Neden profil oluşturuyoruz, ağ kuruyoruz, bir şeyler paylaşıyoruz? Bütün bu çabanın altında yatan asıl sebep ne? İşte cevap tek bir kelime: görünürlük. Evet, her şeyin temelinde bu var. Kendi alanınızda doğru insanlar tarafından fark edilmek, tanınmak. Çünkü asıl olay, asıl sihir fırsatların sizi bulmaya başlamasında. Düşünün, siz aktif olarak iş aramıyorsunuz bile ama yetenekleriniz, paylaşımlarınız sayesinde doğru bir fırsat gelip sizi buluyor. İşte profesyonel bir marka inşa etmenin en somut, en güzel sonucu bu. Bazen ufacık bir şey, yaptığınız bir analiz, paylaştığınız bir deneyim, bir başarı hikayesi hiç beklemediğiniz kapıları açıverir. Hiç tanımadığınız bir sektör liderinden gelen o kısacık mesaj, paylaşımınız çok faydalıydı diyen o mesaj, belki de yepyeni bir işbirliğinin ya da kariyer fırsatının ilk adımı olabilir.
Peki toparlayalım o zaman, bütün bu anlattıklarımızın, bu çabanın kariyerimizdeki somut karşılığı ne peki?
İşin en can alıcı noktası şu. LinkedIn, siz aktif olarak bir şey aramazken bile fırsatların gelip sizi bulduğu bir yerdir. Sizin oradaki varlığınız, katkılarınız, kariyerinize yön verecek teklifleri adeta bir mıknatıs gibi kendinize çekmenizi sağlar.
Yani özetle platforma sadece bir C V bankası gözüyle bakmayı bırakıp onu iş dünyasının sosyal ağı olarak benimsediğiniz anda, işte o zaman kariyeriniz için ne kadar güçlü bir araç olduğunu ve ne kadar devasa bir potansiyel taşıdığını göreceksiniz.
Peki, şimdi size soruyorum. Sizin kariyerinizdeki o bir sonraki büyük fırsat acaba nerede bekliyor? Belki de sadece birkaç doğru bağlantı ve anlamlı bir paylaşım kadar yakınınızdadır.